10. soru. Özdeş iki musluk bir havuzu birlikte 21 saatte dolduruyor. Birincisi çalışıyor. İkincisi çalışıyor. 1 bölü 21. İkisi birden çalışıyor. 1 bölü 21. Yani bir tanesi 42'de bitiriyormuş saat olarak. Bunu direkt de söyleyebilirdik. Musluklardan birinin kapasitesi %10 azaltılır. Diğerininkisi %20 artırılırsa ikisi birlikte aynı havuzu kaç saatte doldurabilir? Şimdi 42'lik adam %100'de çalışıyor iken %10 azalttım. %90'a düştüm. Kaçta doldurur? Bu x de karışmasın. Bu x karışmasın. Biz buna y diyelim şimdi. Kapasite azaldı. Süre artar. Ters orantı. Ters orantı 42 çarpı 100 eşittir 90 çarpı y. Yani ben şunu 420 bölü 9 buldum. Bu bir dursun bakalım böyle 420 bölü 9. Diğerini bulayım. %20 arttıracakmışım diğerini. Yani 42'lik adam %100'le çalışırken %20 artırırsam %120'ye çıkar. Burası da Z olsun. Bu arttığına göre bunun azalması beklenir. Gene ters orantı. 42 çarpı 100, 120 çarpı Z, şu gider, şu gider. Yani 420 bölü 12'dir bunun da bitme süresi. Tamam, yeni süremiz 420 bölü 12, 420 bölü 9. İkisi birlikte çalışsın. Çalışsınlar bakalım. 1 bölü 420 bölü 9 artı 1 bölü 420 bölü 12 eşittir 1 bölü kaç? İşte olayımız bitti. Takla atsam 9 bölü 420, 12 bölü 21 bölü 420. 21 ile sadeleşsem 1 bölü 20'dir. Yani 20 gelir K gördüğüm yere, cevabımız da B seçeneği olur. Geldik 11. soruya. Aslında hep aynı formülü, doğru orantı ters orantıyı, çoğunlukla da ters orantıyı kullanıp soruları çözmeye çalışıyoruz. İşte bir soru daha. Şekilde verilen X ve Y musluğu, Z musluğu kapalıyken boş havuzu 36 saatte doldurabiliyor. Duruyorum hemen burada. Demek ki X çalışsa, Y çalışsa 36 saatte tamamı doluyor. Tamam. Tabandan itibaren havuzun 1 bölü 3'ü yüksekliğinde bulunan, demek ki burası çizim tam 1 bölü 3 gibi ölçekli gözükmüyor ama şurası H iken şurası 2H'mış. Tamam. Onu da söyledi. Onu da aldık. Havuzun 1 bölü 3'ünü tek başına 18 saatte boşaltıyor. He. 3 parçanın birini 18'de boşaltıyorsa, 3 parçanın birini 18'de boşaltıyorsa, 3 parçanın ikisini 36'da boşaltır. Yani şu Z, şu görünen kısmı iki parçayı 36'da boşaltır. Tamam. Havuz boşken muslukların üçü birlikte açılırsa havuzun tamamı kaç saatte dolar? Şimdi tamamı 36'da doluyorsa bu ikisi tarafından 3'te 2'si kaçta dolar? 36'nın 3'te 2'si 24.
Demek ki yukarıdaki taralı yer, yani şurası, şurası, şu yeşille taradığımı bir daha maviyle tarıyorum. Bu üst parçayı bu ikisi birlikte 24'te doldururlar. Tamamını 36'da doldururlardı. 3'te 2'yi, 3'te 2'yi ise 2 bölü 3'te çarpıyorum ters çevirip 24'te doldururlar. Şu parça 1 bölü 24 ile dolar eksi. Öbürü de 36'da boşaltıyordu Z musluğu şu gözüken kısmı. 1 bölü 36. Bunun kaçta dolduğunu bulayım ben şimdi. Yani burası 3 kere 24 72, 2 kere 36 72, 3 bölü 72, 2 bölü 72, 1 bölü 72. Demek ki 72'de doluyormuş o. Şurası bir türlü 7 yazamadık. 72. Yani şurası 72 saatte doluyor. 72. Bu bir. Şimdi geldik alt parçaya. Şu alt parçayı sadece yukarıdaki iki musluk doldurur. X ve Y doldurur. Boşaltma ile ilgili bir kavram yok altta. 36 saatte tamamını dolduruyorlarsa 3'te 1'lik kısmı 12 saatte doldururlar. Tamamı 36 ise 3 parça 36 ise 1 parça 12'de. 12'de oradan gelir. 72 yukarıdan 12'de aşağıdan 84 saatte doldururlar. Böyle sorular gördüğümüzde panik yapmayacağız. Tabii ki ilk önce ürkünç olabilir ama parçalayıp burada kimleri işleme tabi tutuyorum, burada kimleri işleme tabi tutuyorum diye sırayla yaparsak soru çıkacaktır. Geldik 12. sorumuza. Yine bir havuz sorusu. A musluğu boş havuzu tek başına 12 saatte dolduruyor. Demek ki tamamını bu 12'de dolduruyor. B musluğu da dolu havuzu tek başına 15 saatte boşaltıyor. Tamam, bu da 15'te boşaltıyor. Havuz boşken iki musluk birlikte açılıyor. Havuzun 3 bölü 4'ü dolunca sadece B musluğu kapatılıyor. Ha, demek ki ilk önce bu çalışıyor. Bu şu boşaltıyordu. 1 bölü 12 ile doldurdu. 1 bölü 15'te boşalttı. 1 bölü kaç? İlk önce tamamının kaç saatte dolacağını bulayım ben. 5 kere 12 60. 4 kere 15 60. Yani burası 5 bölü 60. Şurası 4 bölü 60. 1 bölü 60 bu. Yani tamamı 60 saatte doluyor bir kere. Tamamı 60 saatte doluyor. Tamamı 60 saatte doluyorsa 3 bölü 4'ü, bunun 3 bölü 4'ü olan süre 45'te dolar. Demek ki ilk önce 3 bölü 4'ü 45 dakika bunlar açık kalıyorlar. 45 dakika bu da açık kalıyor. Bu da açık kalıyor. Artı, bir daha söylüyorum, baştan alıyorum. Bu soru da nitelikli bir soru. 12 saatte dolduran bir muslukla 15 saatte boşaltan bir musluk ikisi birlikte çalışsalar dolduran boşaltan kaç saatte dolacağını buluyorum. 5 kere 5 ile genişletiyorum, 4 ile genişletiyorum. 5 bölü 60, 4 bölü 60, 1 bölü 60. Yani bu açık kalsa, bu açık kalsa ikisi birlikte burayı 60 saatte dolduruyorlar. 3 bölü 4'ü dolunca demek, 3 bölü 4'ün dolması demek 60'lık işin 3 bölü 4'ü 45'tir. Bu çalışıyor, bu çalışıyor 45 saat, tamam artı.
Sonra B musluğunu kapattım. İptal ettim boşaltan musluğu. Havuz toplam kaç saatte dolar? Diğer musluğumuz yani A musluğu x saat daha çalışacak 1 bölü 12 ile ve işi bitirecek. Olayımız budur. Yani şurasını da gene 5'te 4'te genişlettim. Burası 1 bölü 60 yaptı. Yani 45 bölü 60'tır burası. X bölü 12'dir burası, eşittir 1. Şurası 3 bölü 4'tür. X bölü 12. Burası da 1 bölü 4'tür. X eşittir 3'tür yani. Yani şu yukarıda kalan parça neyse şurası 3H, şurası H, şurası kaç saatte dolmuş? 3. Şurası 3'te dolmuş. Şurayı da 45'te bulmuştum. Cevabımız 48 oldu. Şöyle de yapabilirdik. Şimdi daha hızlı bir düşünce var, onu da söyleyeyim ben. 3 bölü 4'ü dolduğuna göre 1 bölü 4'ü kalmıştır dolmamış kısım. 1 bölü 4'ü. Bu tamamını 12'lik adam tamamını 12 saatte dolduruyorsa 1 bölü 4'ünü 3 saatte doldurur. Şurası 3 saatte dolar. Tamam. Yine bu işlemi yapmaya mecburdum. 60 saatin 3 bölü 4'ü 45. Yani 60'ın 3 bölü 4'ü 45. 3 burada, 45 burada, 48. Tabi bu işlemleri yaptıktan sonra bu ikinci düşünce ortaya çıktığı belli oluyor. Bunu da böyle geçtik. Şimdi geldik 13. soruya. Şekildeki kaplardan birincinin hacmi ikincinin hacminin yarısıdır. İşte 2V ve V vermiş. A musluğunun su akıtma kapasitesi B musluğunun su akıtma kapasitesinin 2 katıdır. A musluğu hızlı, B musluğu yavaş. B musluğu ikinci kabı 12 dakikada doldurabildiğine göre A musluğu birinci kabı kaç dakikada doldurur? İkinci kap 12'de doluyor. 2V 12 dakikada doluyorsa bir tane V'miz 6 dakikada dolar. B musluğu için yapılan bir işlem bu. Ha, A musluğu 2 kat hızlıydı. 2 kat hızlıydı. Bunun 6 dakikada yaptığı bir işi, burada da V var çünkü. V'yi 6 dakikada bu hallediyorsa bu V'yi 3 dakikada halleder A musluğu. 2 kat hızlı ya. Süreyi de yarıya indirmez mi? Hiç işlem yok. Cevabımız B seçeneği. Bir daha söylüyorum. B musluğu 2V'yi 12'de dolduruyorsa V'yi 6'da doldurur. B'nin buradaki V'yi 6'da dolduracağını buldum. A'nın aynı V'yi 2 kat hızlı olduğu için yani yarı yarıya bir format var. 3 dakikaya düşecek süresi. 14. soru. Fatih bir işte 8 saat çalıştığında geriye A saatlik işi kalıyor. 8 artı A saatte işi bitiriyor Fatih demek ki. 3A artı 2 saat çalıştığında ise geriye 2 saatlik işi kalıyor. Demek ki aynı iş, aynı işten bahsediyor. Şurada 3A artı 2 çalışıyor. Artı 2'si var. 8 artı A. 3A artı 4 var. 4'ü buraya attım. 2A'yı buraya attım. A2'ymiş. A2 ise ben onu şuraya yazsam demek ki 10 saatlik bir işten bahsediyorum. 10 saatlik bir işten bahsediyorum. A2 ise onu buraya yazıyorum.
2 saatlik bir şeyden bahsediyormuş bu soru cümlesinde. Buna göre Fatih aynı işte. Buna göre Fatih aynı işte bu kadar. Yani 2 saat çalışırsa geriye kaç saatlik işi kalır? 10 saatlik bir iş varmış, onu buldum. 10 saatlik bir iş varmış, onu buldum. 2 saat burada çalışırsa geriye 8 saatlik kısmı kalır. Bu da kolayca bir soruydu. Geldik 15. soruya. Tabii bu kadar soru yeterli değil. Daha fazla soru bizim FEMSET'lerde, FEM yayınlarında veya başka kitaplardan da sorular bulup bulup çözmekte fayda var. Biz hepsini buraya alamıyoruz. Geldik 15. soruya. Bir ayakkabıcı bir ayakkabıyı 2 günde, bir çırak ise 5 günde yapıyor. Bir tane ayakkabımız var. Usta, ayakkabıcı kimse o 2 günde. Çıraksa aynı ayakkabıyı 5 günde yapabiliyor. 77 ayakkabıyı kaç günde yapabilirler? Buna göre ikisi birlikte 77 ayakkabıyı kaç günde yapabilirler? Ben şimdi burada günleri eşitlesem. Günleri eşitlesem. Şunu 5 ile genişletsem, şunu 2 ile. 5 ayakkabıyı 10 günde. 5 ayakkabıyı 10 günde yapar. Bu da 2 ayakkabıyı 10 günde yapar. 2 ayakkabıyı 10 günde yapar. Ha, şimdi 10 gün çalışsalar, usta da çırak da 10'ar gün çalıştılar. İkisi birlikte 10 gün çalıştılar. 10 günde toplam kaç ayakkabı çıkardılar? 7 ayakkabı. 10 günde 7 ayakkabı çıkardılar. Öyle gözüküyor. 10 günde 5'ini bu yapar. 10 günde 2'sini bu yapar. 10 günde toplam 7 ayakkabı yaparlar. Ben bunu 11 ile çarpsam 77 ayakkabıyı bunu da 11 ile çarpacağım, 110 günde yaparlar. Yine bir basit bir mantık sorusu bu. Basit bir mantık sorusu. Böyle kurgularsak orantıdan, doğru orantıdan cevabı 110 gün, yani C buluruz. Geldik son sorumuza. Bir işçi bir işi hiç dinlenmeden 20 günde bitiriyor. 20 günlük bir iş var. Adam hiç nefes almıyor. Başladı gitti, 20 günde bitirdi. 5 gün çalışıp 2 gün dinlenerek x gün sonra yarısını. Y gün sonra ise tamamını bitirmiştir. Demek ki 5 gün çalıştım, 2 dinlendim. 5 çalıştım, artı, artı, 2 dinlendim. 5 çalıştım, 2 dinlendim, 5 çalıştım. İşi yaptığı günler şöyle 20 günü tamamladım. Sonra dinlenme diye bir şey olmaz. İş bittikten sonra 2 günden fazla da dinlenmiş olur. Orada 2 olmaz. Yani burada 2 olmaz şurada. Yarısı, yani işin yarısı 10 günlük iş şurada biter herhalde. İşin yarısı burada. Yarısı. Kaç gün geçiyor? Bunun 10 günü çalışarak, 2 günü dinlenerek yarısı 12 günde bitiyor. O 12 güne ne demişti? X gün sonra. X. Bu X.
Devam ediyorum bu x. Tamamı ise y günde bitmiştir. Tamamı 5, 10, 15, 20, 22, 24, 26. Tamamı 26 günde bitiyormuş. Aradaki dinlenmelerle birlikte bu da y'ymiş. Buradan bana da y eksi x'i soruyordu. 26'dan 12'yi çıkaracakmışım. Cevabı da 14 bulurum. Bu da değişik bir işçi sorusuydu.